Arkadaşlar merhaba. Orta Çağ'da Dünya ikinci videomuza devam ediyoruz. Gençler, bu videomuzda Haçlı Seferlerini göreceğiz. Biliyorsunuz ki Haçlı Seferleri Orta Çağ, Orta Çağ'da Türklerin başına biraz da bela olmuştur. Hemen bu Haçlı Seferlerini hep beraber öğrenelim gençler. Öncelikle Haçlı Seferlerinin nedenlerine bakacağız. Ve zaten Ö S Y M bize sorduğu zaman aşağıdakilerden hangisi Haçlı Seferi'nin nedenidir veya sonucudur şeklinde sormuyor. Şu şekilde sorabilir. Aşağıdakilerden hangisi Haçlı Seferi'nin siyasi nedeni ya da dini nedeni ya da ekonomik nedenidir şeklinde karşımıza geliyor. Siz de eğer soru çözümü yapıyorsanız, eğer soru çözüyorsanız mutlaka sorularda, kaynaklarda bu şekilde sorulara rast geleceksiniz. Hemen bakıyorum birinci Haçlı Seferi. Birinci Haçlı Seferi demeyeceğim. Daha doğrusu Haçlı Seferi, yani dört tane Haçlı Seferi var. Bu göreceğimiz dört tane Haçlı Seferi'nin e, genel olarak nedenlerine bakacağız. Genel nedenlerine baktığımız zaman ilk etapta siyasi nedenlerden bakalım. Yani Haçlı Seferlerinin siyasi nedenleri nedenmiş arkadaşlar? Bir, Bizans'ın Avrupa'dan yardım istemesi. Gençler, Bizans'ta sürekli e, başı ağrıyacak. Kimden dolayı ağrıyacak? Elbette ki Anadolu Selçuklularından, Anadolu Selçuklularından dolayı, beyliklerden dolayı e, kendi otoritesini sağlamlaştırmak için sürekli e, Avrupa'dan yardım isteyecek. Bu da Haçlı Seferlerinin başlamasına sebep olacak. Bir de gençler, Bizans'ın, daha doğrusu Haçların, Avrupaların Türkleri Anadolu'dan atma isteği, Papa'nın güç kazanma isteği, feodaliteyi yayma düşüncesi. Gençler, feodalite ne kadar yayılırsa Papa ve Hristiyanlık da o kadar önem arz edecek. Bu yüzden bu da siyasi bir neden olarak karşımıza çıkıyor. Macera perest şövalyelerin savaş isteği gençler. Feodaliteydi değil mi? Orta Çağ Avrupa'sına egemen olan siyasi yapı. Gençler, yani adamların şu şekilde bir toprağı vardı. Etrafını neyle çevirmişlerdi? Surlarla çevirmişlerdi. E bu şövalyelerin e, yeni yerler keşfetme isteği, yeni yerler e, alma isteği yine Haçlı Seferlerinin siyasi nedenlerinden biri olacak. Bu söylediklerimiz Haçlı Seferlerinin siyasi nedenleriydi. Şimdi de dini nedenlerine bakalım. Gençler, adı üstünde dini neden, dinle ilgili olacak. Mesela Hristiyanlığı yayma. Siyasi sebep midir, dini sebep midir? Elbette ki dini sebep. Kutsal toprakları ele geçirme düşüncesi. Özellikle Kudüs gençler. Kudüs bizim için önemli, kanayan yaramızdır. Kudüs gençler. Ve diğer önceki videolarımda söylemişimdir arkadaşlar. Bu yılda hani Filistin'le ilgili, Kudüs'le ilgili bir soruyla karşımıza ne yapabilirler? Gelebilirler. Kluni tarikatının çalışmaları ve endüljans. Endüljans neydi arkadaşlar? Hmm, neydi? Siz söyleyin. Ben buraya bir soru işareti bırakıyorum. Lütfen eğer az önce bir önceki derste söyledim, yazın arkadaşlar. Videonun altına endüljans iki nokta üst üste ne olduğunu bana söyleyin. Bunlar bizim nasıl nedenlerimiz dini neden? Hemen ekonomik nedenlere bakıyorum. Doğu'nun zenginliklerini ele geçirme, ticaret yollarını egemenlik altına alma, Avrupa'da toprak sahibi olmayan soyluların toprak kazanma düşüncesi. Adı üstünde gençler. Ekonomik neden. Nasıl neden? Ekonomik neden gençler. Ekonomiyle ilgili olacak, zenginlikle ilgili olacak, ticaretle ilgili olacak. Yeni toprak, yani soyların tekrar toprak sahibi olmak istemesi düşüncesi. Bu nedenler Haçlı seferlerinin genel nedenidir arkadaşlar. Ee, hepsini saydık. Başta siyasi nedenleri, daha sonra dini nedenler ve ekonomik nedenler. Siyasi nedenlerinden özellikle Bizans'ın Avrupa'dan yardım istemesini, Türkleri Anadolu'dan atma isteğini unutmamam gerekiyor. Dini nedenler özellikle Hristiyanlığı yayma, yani misyonerlik faaliyetleri ve kutsal toprakları ele geçirme, Kudüs, bunu unutmamam lazım. Ekonomik nedenlerde de zaten Doğu'nun zenginliklerini ele geçirmek. Hemen Haçlı seferlerine başlayalım. Dört tane Haçlı seferi anlatacağız. Ee, normalde gençler biz burada e, dört taneyi söyleyeceğiz. Ama genel olarak sayı e, altı tane Haçlı seferi yapılmış. Hatta bazı rivayetler daha fazla Haçlı seferi olduğunu söyler. Ama bizim bilmemiz gereken dört tane önemli Haçlı seferi vardır. Arkadaşlar birinci Haçlı seferi birinci Kılıç Arslan dönemine denk geliyor ve Selçukluların başkentinin değişikliğine neden oluyor. Yani Selçuklular nerede kurulmuştu arkadaşlar? İznik'te kurulmuştu. Selçuklular nerede kuruldu? İznik'te. Birinci Haçlı Seferi ile beraber gençler, Birinci Haçlı Seferi ile beraber Selçuklu başkentini nereye taşımak zorunda kaldı? Konya'ya taşımak zorunda kaldı gençler. Antakya, Urfa, Kudüs, Trablusşam, Yafa Haçlıların eline geçmiştir. Buralarda da kontluklar kurulmuştu gençler. Özellikle Urfa Kontluğu, Urfa Kontluğu, Kudüs, Kudüs, Antakya Kontluğu birinci Haçlı Seferi'nden sonra kurulmuş. Unutmamam lazım birinci Haçlı Seferi Selçuklulardan başkentin değişmesine sebep oluyor. Başkent İznik'ten nereye taşınmış? Konya'dır. Konya'ya taşınmış gençler. Ve en önemli özelliği, hocam ben neyi bileceğim? Arkadaşım sen neyi bileceksin biliyor musun? Şunu bileceksin. Birinci Haçlı Seferi amacına ulaşan ulaşan tek Haçlı Seferidir. Neyi bileceksin anladın mı arkadaşım? Neyi bilecekmişsin? Seni dinliyorum. Birinci Haçlı Seferi amacına ulaşan tek Haçlı Seferidir diyorum ve ikinci Haçlı Seferi'ne geçiyorum. Gençler, ikinci Haçlı Seferi Musul Atabeyi İmamettin Zengi'nin Urfa Haçlı Kontluğunu ortadan kaldırması sebebiyle gerçekleşiyor. Yani birinci Haçlı Seferi'nde başarılı oldular, amacına ulaştılar. Urfa'da, Antakya'da kontluklar kurdular. Bunun üzerine Musul Atabeyi İmamettin Zengi Urfa kontluğunu ele geçiriyor ve bunun üzerine ikinci Haçlı Seferi başlıyor mu? Evet. Burada Fransa Kralı yedinci Louis, Alman İmparatoru üçüncü Konrad komutasında yapıldı. Ve kralların katıldığı ilk sefer. Yani hocam ne bileceğim? Kralların katıldığı ilk sefer hangisi? İkinci Haçlı Seferi amacına ulaşmış mı? Hayır arkadaşlar, amacına ulaşamamış. Hemen üçüncü Haçlı Seferi'ne bakıyorum. Üçüncü Haçlı Seferi gençler, Haçlı Seferlerinin en önemlisi diyebilir miyiz? Evet, evet diyebiliriz. Ve e, yüksek ihtimalle karşımıza sorularda en çok çıkabilecek Haçlı Seferi kaçıncı Haçlı Seferi? Üçüncü Haçlı Seferi. Ö S Y M burayı seviyor arkadaşlar. Birkaç yılda bir mutlaka burayı hatırlatır. Gerek soru olarak, soru olarak gerek paragraflarında mutlaka üçüncü Haçlı Seferi'ni görürüz. Hemen bakalım neymiş arkadaşlar. Bu üçüncü Haçlı Seferimiz. Selahaddin Eyyubi'nin Hıttın Savaşı'yla Kudüs'ü Haçlardan geri alması sebebi, sebebiyle yapılan seferdir gençler. Selahaddin Eyyubi Hıttın Savaşı'yla Hıttın Savaşı Hıttın Savaşı'yla Haçlardan neyi almış arkadaşlar? Kudüs'ü. Bu bahaneyle yapılan sefere Fransız Fransa Kralı, İngiltere Kralı, Alman İmparatoru katılıyor gençler. Bu sefere ne seferi diyormuşuz? Krallar Seferi. Birden fazla kral katıldığı için üçüncü Haçlı Seferi'ne ne diyormuşuz arkadaşlar? Krallar Seferi diyoruz. üçüncü Haçlı Seferi'ni Selahaddin Eyyubi ile Hıttın Savaşı'yla özdeşleştirin gençler.
Tekrar söylüyorum. Üçüncü Haçlı Seferi ile ilgili bilmem gereken birkaç tane cümle var. bir. Selahaddin Eyyubi. iki. Hıttin Savaşı. üç. Kudüs. dört. Krallar Seferi. Neden Krallar Seferi diyorum? Çünkü baksanız arkadaşlar Fransa Fransa Kralı katılıyor, İngiltere Kralı, Alman Kralı e, katılıyor. Bu yüzden bu sefere ben ne diyorum? Krallar Seferi diyorum ve devam ediyorum. Kaçıncı Haçlı? Dördüncü Haçlı Seferi diyorum gençler. Şimdi dördüncü Haçlı Seferi için tek bir tane cümlem var. Yani burada açıklama vermişim ama siz yine okuyun. Ben onu size e, söylemeyeceğim. Onu siz okursunuz. Sizin bilmeniz gereken amacından amacından şaşan tek Haçlı Seferidir. Yani açıklamasını da okuyalım. Eyyubilerin Kudüs, Yafa, bazı Suriye şehirlerini ele geçirmesi dolayısıyla yapılmıştır. Yani normalde Eyyubiler üstüne e, gidilmiş gençler. Ama amacından şaşmış. Bunlar e, İstanbul'dan geçerken İstanbul'u yağmalamaya başlıyorlar. Ve Haçlılar İstanbul'da Latin İmparatorluğu'nu ne yapıyorlar? Kuruyorlar. Adamlar Kudüs için, Yafa için, Suriye için geliyor ama e, <clears throat> İstanbul'da bir Latin İmparatorluğu'nu kuruyorlar ve İstanbul'u yağmalıyorlar. İstanbul'u yağmalıyorlar arkadaşlar. Bu yüzden dördüncü Haçlı'ya ne diyeceğim? Amacından şaşan tek Haçlı Seferi'dir diyeceğiz. Gençler, Haçlı Seferlerinin sonuçlarına bakalım. Seferlerin başarısız olması Avrupa'da Katolik Kilisesi ve din adamlarına duyulan güven azalmıştır. Haçlı seferleri genel olarak başarısız olmuş gençler. Avrupa'da Katolik Kilisesi ve din adamlarına duyulan güven ne olmuştur? Azalmıştır. Seferler amacına ulaşmadığından Kudüs, Antakya, İskenderiye gibi kutsal yerler Müslümanların elinde kalmıştır. Çok önemlidir arkadaşlar. Kudüs, Antakya ve İskenderiye bu şehir, bu, bu şehirler Müslümanların elinde kalmış. Bu dini sonuçlarını saydık. Siyasi sonuçlarına bakalım. Gençler, seferlere katılan derebeylerin bir kısmı ölmüş, bir kısmı da ordularını ve topraklarını kaybetmiştir. Bu durum derebeyliklerin zayıflamasına, kralların güçlenmesine neden oldu. Şimdi şöyle bir şey arkadaşlar. Bu Haçlı seferine katılanlar genelde feodal beyler, yani derebeyleri. Bunlar katıldıkları Haçlı seferlerinde çoğusu ne oldu? Dönemedi arkadaşlar. Geri e, feodal beyliğine, yani beyliğine dönemedi. E dönemedikleri için derebeylikler ne yapıyor? Zayıflıyor ve krallıklar güçlenmeye başlayacak. Bu da siyasal bir sonuçtur. Türklerin batı yönündeki ilerleyişi bir süre durdu arkadaşlar. Türklerin batıya doğru ilerleyişi bir süre duruyor. Bizans'ın ömrünü uzattılar gençler.
Yani Haçlı seferleri olmasa belki Bizans daha önce yıkılacaktı. Sırf Haçlı seferlerinden dolayı Bizans'ın ömrü uzamış, Batı Anadolu Bizans'ın eline geçmiş. Bunu da e, söylemiş olduk. Türklerin Haçlı saldırılarına karşı İslam dünyasını koruyarak saygınlıkları da ne olmuştur? Artmıştır. Yani İslam dünyasını kim temsil ediyor? Halife temsil ediyor arkadaşlar. Türkler de Haçlılara karşı e, İslam dünyası halifesini koruma, e, koru, korumuşlardır. Bu yüzden saygınlıkları ne olmuştur? Artmıştır. Bunlar da siyasal sonuçlarımızdır. Ekonomik sonuçlara bakalım gençler. Avrupa ile İslam dünyası arasında ticaret gelişmiş. Akdeniz limanlarının önemi artmıştır. Bakın arkadaşlar, Akdeniz limanlarının önemi Haçlı seferleriyle artarken coğrafi keşifler sonucunda önemi ne olmuştur? Azalmıştır. Bunları unutmayın. Bu ekonomik sonuçlarıdır. Avrupalılar gençler Müslümanlardan pusulayı, barutu, kağıt ve matbaayı öğrendiler. Bu durum e, özellikle mesela pusulanın bulunması, yani pusulanın daha doğrusu Avrupa'ya taşınması ileride neye sebep olacak arkadaşlar? Coğrafi keşiflere neden olacak. Mesela kağıt, matbaa, Rönesans ve reform hareketlerine neden olacak. Mesela barut özellikle silahlı ateşlerde kullanmaya başlamasıyla e, büyük büyük toplar oluşacak. Bu toplar surları yıkacak. Yani feodaliteyi yıkacak. Avrupalılar Müslümanlardan kağıt, cam, deri, ipek işletmeciliğini öğrenecekler. Anadolu, Suriye, Filistin ekonomik sosyal yönden büyük zarar görmüş olacaklar. Bunlar neydi gençler? Ekonomik sonuçları. Özellikle pasula, barut, kağıt ve matbaayı Avrupalılar Haçlı seferleri sayesinde Müslümanlardan öğreniyor ve bunları Avrupa'ya götürecek. Gençler, pusula, barut, kağıt ve matbaa. Biz bunları kimden öğrendik? Ne zaman öğrendik? Hangi olayda öğrendik? Mesela pusula, barut, kağıt ve matbaayı biz kimden öğrendik? Çin'den gençler. Hangi savaş sırasında öğrendik? Talas Savaşı sırasında öğrendik ve Müslüman Türkler pasula, pasula, barut, kağıt ve matbaayı Talas Savaşı'nda öğrendi. Haçlı seferleriyle de bu buluşlar Avrupa'da kullanılmaya başlandı. Sosyal olarak Doğu'nun bilim ve kültürü batıya taşınmıştır. Haçlılar Türk mimari taş işleme sanatını kendi tapınaklarında uygulamışlardır. Ticaret sanatla uğraşan burjuva. Bakın arkadaşlar. Burjuva sınıfı. Burjuva sınıfı. Ticaretle uğraşan sınıfa ben ne diyorum? Burjuva. Orta çağda ticaretle uğraşan sınıfa ben ne diyorum? Burjuva. Gençler birkaç tane bilgimiz daha var. Hemen onları da verelim. Haçlı seferlerinin nedenlerini Siyasi neden, dini neden, ekonomik diye ayırdık arkadaşlar. Birinci Haçlı, ikinci Haçlı, üçüncü Haçlı, dördüncü Haçlı nedir? Bunları hepsini size söyledim. Ee, dini, ekonomik, siyasal, sosyal sonuçlarını da söyledik. Bu şekilde Haçlı seferleri ne yapmış oldu? Bitirmiş olduk. Gençler bir kısa bilgimiz var. Ona da bakalım ve videomuzu bitirelim. Magna Carta. Gençler bin iki yüz on beşte İngiltere Kralı Yurtsuz John ile feodal beyler arasında imzalanan sözleşmedir. Bu belgeyle feodal beyler serbestlik kazanırken ilk anayasal belge de İngiltere'de kabul edilmiş oldu. Yani kral ilk kez yetkilerini kendi elleriyle kısıtlamış oldu. Ben bu olaya ne diyorum? Magna Carta. Magna Carta. Kısacası kral kendi eliyle, kendi eliyle kendi yetkilerini kısıtladı mı? Kendi yetkilerini kısıtladı. Kendi yetkilerini kısıtladı. Gençler Osmanlı'da da buna benzer bir uygulama olacak. Osmanlı Devleti de Osmanlı Devleti döneminde de Magna Carta'ya benzer senedi ittifak olacak. Senedi ittifak olacak. Senedi ittifakta ikinci Mahmut ve Ayanlar arasında imzalanacak. İkinci Mahmut da kendi yetkilerini ilk kez kısıtlamış olacak. İlk anayasal belge özelliği taşır Magna Carta gençler. Bunu unutmayın. Kralın yetkileri ilk kez kısıtlanmıştır. Hangi olayla? Magna Carta. Hemen hemen arkadaşlar burada bilmemiz gereken bir şey daha var. Yüzyıl Savaşları. Gençler Yüzyıl Savaşları kiminlerle olmuş? İngiltere, Fransa arasında gerçekleşiyor gençler. Ne zaman başlıyor? bin üç yüz otuz yedi ile bin dört yüz elli üç yılları. bin dört yüz elli üç sana bir şey anımsattı mı? Bence anımsatmıştır. Neyi anımsatmış? İstanbul'un fethi. Gençler bu dönemde yapılan savaşa ben ne diyorum? Yüzyıl Savaşları diyorum. Gençler Osmanlı Devleti'nin kısa sürede büyümesinin bir sebebi de aslında Batı'nın bu durumudur. Batı bu şekilde, Batı'daki en güçlü devletler İngiltere ve Fransa. Bunlar Osmanlı kuruluş döneminde hangi savaşı yapıyorlar? Yüzyıl Savaşı. Bunlar birbirine girmişken Osmanlı da Batı'da kolay bir şekilde ne yapabiliyordu? Bunu fırsat bilip ilerleyebiliyordu. Sebebi ne hemen bu savaşın? Bakalım. İngiltere'nin Fransa'nın tahtında hak iddia etmesi gençler. Hemen savaşın sonuçlarına bakalım.
Gençler, savaşta çok sayıda soylunun ölmesi krallık yönetimlerini ne yapmıştır? Güçlendirmiştir. Yani bu soyluların, soylular, soyluların çok sayıda soylunun ölümüyle krallık yönetimleri ne olmuştur? Güçlenmiştir. Avrupa'daki iç çatışma Osmanlı Devleti'nin batıya ilerleyişini hızlandırmıştır. Önemi gençler, dünya tarihinde ilk kez top. Dünya tarihinde ilk kez top hangi savaşta kullanılmış? Yüzyıl savaşlarıyla kullanılmıştır gençler. Dünya tarihinde top hangi savaşta kullanılmış? İlk kez yüzyıl savaşlarıyla kullanılmıştır. Peki Osmanlı tarihinde top ilk kez hangi savaşta kullanılmış? Dünya tarihinde yüzyıl savaşları, Osmanlı tarihinde ilk kez top hangi savaşta kullanılmış gençler? Birinci Kosova. Birinci Kosova'da padişahım kim? Hünkârım kim? Birinci Murat. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Umarım anlaşılmıştır. Bir de gençler İngiltere'de Çiftegül Savaşları var. Bunlar da hanedan savaşları olarak bilmemiz yeterli. York Hanedanı ve Lancaster hanedanları arasında olmuştur gençler. Ee, bazen Çiftegül Savaşları, bazen Beyaz Gül Savaşları olarak karşımıza çıkıyor. Hemen gençler altında güzel bir sorumuz var. Soruya birlikte bakalım. Devam edelim. Gençler bin üç yüz kırk yedi bin üç yüz elli bir yılları arasında Avrupa nüfusunun neredeyse yarısının ölümüne sebep olan gelişme aşağıdakilerden hangisidir? Yüzyıl savaşları mı? Hayır. Doğal afet mi? Hayır. İç isyanlar mı? Hayır. otuz yıl mı? Hayır. Cevabımız ne olacak gençler? Veba salgını. Gençler veba salgını Orta Çağ'da başlayan bir hastalık ve nüfusun yaklaşık yarısının ölümüne sebep oluyor. Gençler bunda şu şekilde bir söylenti var. Hakkında biraz bilgi verelim. Dönemin papası e, diyelim ülkedeki kedilerin hepsinin öldürülmesini emrediyor. Ve askerler Avrupa'da kedileri öldürmeye başlıyor. Kedilerin öldürülmesiyle de bu sefer kediler ölürse fareler çoğalır. Bu fareler de ortalığa mikrop yayar. Ve bu, bu mikrop yüzünden Avrupa'da veba denilen hastalık ortaya çıkıyor. Bu hastalık da Avrupa nüfusunun yaklaşık yarısının ölümüne sebep oluyor. Hatta bu hastalık Balkanlara kadar ilerliyor. Yani Osmanlı'nın kuruluş dönemlerine denk geliyor. bin üç yüz kırk yediler Osmanlı'nın kuruluş. Balkanlara kadar bu hastalık geliyor. Ve Balkanlarda da e, bir sürü insan ölmüştür. Burada da Osmanlı Devleti Balkanlarda Kısa bir şekilde ilerleme fırsatı elde etmiştir. Peki gençler, yani bu hastalık Balkanlara kadar gelmiş, Osmanlı'ya neden gelmemiştir? Hiç düşündünüz mü? Yani Balkanlar hemen bizim komşumuz. Değil mi? Neden Osmanlı'ya uğramadı? Gençler, Osmanlı Devleti Müslüman bir millet. Müslüman bir insan günde beş vakit ne yapıyor? Beş vakit namaz. E beş vakit namaz için beş vakit abdest alıyorsunuz arkadaşlar. Abdest de neyi getirir? Temizliği getirir. Temizlik olan yerde de hastalık olmaz arkadaşlar. Bu yüzden de veba Osmanlı topraklarına ne yapmamıştır? Uğramamıştır. Arkadaşlar hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Orta Çağ'da Dünya videomuz burada sona ermiştir. Ee, bu videoyu da izledikten sonra Orta Çağ dünyası ile ilgili e, tüm testlerinizi çözebilirsiniz. Bundan sonra bundan sonraki konumuz ilk ve orta çağlarda Türk dünyası olacak. Yani ilk ve orta çağlarda Türk dünyası olacak. Şu an anlattığımız konu neydi? Orta çağda daha çok Avrupa ile ilgili konuştuk. Yani Avrupa'nın Orta Çağ Avrupa'sına egemen olan siyasi yapının feodalite olduğunu, kavimler göçünden bahsettik. Haçlı seferlerinden bahsettik. Veba salgınından, yüz yıl savaşlarından, Çiftegül savaşlarından bahsettik arkadaşlar. Ve burada ne yapalım? Bitirelim. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Diğer videoyla görüşmek üzere arkadaşlar.